Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Sizi domates bahçesine getirdim. Domates bahçesi de maşallah adam boyuna gelmiş. Bakın bizim boyumuzda domatesler Alaturka Lapçin türü domateslermiş. Sahibinden cinsini de öğrendik. Bakın arkadaşlar, bu arada hasat yapılmış burada. Ee, biz de hasadın üzerine geldik. Acaba görmedikleri, bulamadıkları domates biz bulur muyuz filan diye aramaya geldik. Eğer bulabilirsek domates de toplayacağız bir taraftan. Ee, burası Mersin Silifke Kocaoluk Yaylası. Yaylada açıkta domates mükemmel olur. Gece ve gündüz sıcaklıklarının birbirinden uzaklaştığı, yani şöyle söyleyelim, gece sıcaklığının düştüğü yerlerde, coğrafyalarda domatesin lezzeti daha fazla olur. Daha doğal olur ve buralarda daha az domates zararlısı bulunur. Az ilaçlama ile, eğer ki toprağı da verimli bir toprak ise az bir gübreleme ile son derece lezzetli, güzel domatesler elde edilir. Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki, yani şu bitkiye dokunduğunuz zaman, yani o domatesin hani kokusunu bilenler bilirler. Böyle bir koku yayılır etrafa. Mükemmel kokuyor ya. Gerçekten mükemmel. Bakalım şöyle biraz ilerleyelim. Evet, bir tane buldum sanki. Ergin bir domates buldum. Valla bunu yiyeceğim ya ben direkt. Alaturka Lapçin. Çok güzel. Mükemmel lezzeti var. Doğal olduğu çok belli. Arkadaşlar domates arıyorum ama domates bulamıyorum. Hepsini toplamışlar herhalde. Biz de artık alaca toplayalım falan diye düşündük. Bakın şu şekilde iki tane alaca kopardım ama hemen hemen hepsi yeşil gibi duruyor. Biraz bakalım bakalım. Bakınız şu kadar domates toplayabildik. Birazcık daha dolaşacağız. Bulabildiklerimizi toplayacağız. Arkadaşlar eğer ki imkanınız varsa domates ekmeyi, dikmeyi tavsiye ederiz size. Eğer ki ciddi güzelce bakımını yapabilirseniz, ilaçlamasını ve gübrelemesini yapabilirseniz size birkaç kök bir aileye belki de yetebilir yaz boyunca. Eğer ki kışlık domates yapacaksınız, işte ne bileyim salça yapacaksanız tabii ki daha fazla köke ihtiyaç hissedersiniz. Ama şöyle on on beş kök domates sağlıklı ise size hayli hayli yetecektir. Artık günümüzde domates fiyatları gün geçtikçe arttığından dolayı böyle altın hükmüne geçti ya. Şuna bak, şu var ya, altın neyse bunun neredeyse kilosu gramı da o derece artmaya başladı.
Onun için dikme imkanı olanlar mutlaka domates diksinler. Domates altmış günde çiçeğe gelir. İşte seksen seksen beş günde falan da meyveye oturur. Burası da muhtemelen şöyle iki buçuk üç ay falan öncesinde e, dikilmiştir. iki buçuk üç ayda bu sırık domatesler, bakın şu kamışlarla e, bir üçgen oluşturulmuş. Buradaki domates kökleri de sanırım iki farklı kök birleştirip bu kamışlara sardırılmış ve maşallah süper verimleri var. Damlama ile e, sulanıyor. Muhtemelen damlamadan gübreleme de yapılıyordur. İlaçlama da sırt pompası ile yapıldığını tahmin ediyoruz. Gayet güzel bir e, bahçe. Buradan sanırım bu bahçe sahipleri iyi bir gelir elde etmişlerdir. İyi gelir elde edecekler ama arkadaşlar masraflar da çok fazlalaştı. Su gideri, gübre maliyeti, ilaç maliyeti çok fazlalaştı. İşçi emeği, yani buraya e, tek başına tek sahibi e, yetişemez. Mutlaka işçi otu için, ne bileyim e, ilacı için vesaire e, işçi getirecek. İşçi emeği de işte en az iki yüz liradan başlıyor yevmiyesi. Maliyetler oldukça arttı. Evet, bugünkü hasılatımız bu kadar. Yeter bize. Sahipleri dedi ki hocam e, biz veremeyiz ama toplayamayız ama eğer ki toplayacaksanız girin toplayabilirseniz toplayın falan demişti. Biz de şimdi topladık. Parasını da verip buradan uzaklaşacağız. Bunu da alalım bari. Alaca falan ama şöyle birkaç güne kadar kızaracaktır. Neden <laughs> yeşilken alıyoruz arkadaşlar? E, zaten toplanmış e, olgunları. E, bu e, çok lezzetli bir domates olduğu için biraz bekleyelim, olgunlaşınca yeriz diye alacağım alacağım falan aldık artık, topladık. Domatesleri sevdik, toplayabildiklerimizi de topladık. Hadi şimdi gidiyoruz. Başka bir fide bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.